Arkadaşlar merhaba, hepiniz Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere katılım ev hisse senedinin teknik analizini yapacağız. Teknik analizimize geçmeden önce BIST yüz endeksimize başlayalım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Temel Teknik YouTube kanalımızın aynı zamanda Instagram hesabı da açılmıştır. Hepinizi bekliyoruz. Arkadaşlar yüz endeksimiz bugün sıfır nokta dokuz yüzde bağlamında bir kapatma yaptı ve güzel bir şekilde de yükselen ana trend, ara trendimizin üzerine seyrini sürdürüyor. Zaten daha önce on bin üç yüz elli yedi üzerine kapatma yaptığı için bundan sonra endeksimizin on bir bin seviyelerine doğru gitmesi üzerine bir öngörüm vardı ve bu öngörüm halen geçerliliğini koruyor. Yani burada bir sıkıntı görünmüyor. Aşağı tarafta indikatörümüze baktığımız zaman kırılmasını yaptı arkadaşlar şu noktadan itibaren ve R S I tarafımızın da yavaş yavaş üç yüz yirmi yedi direncimize doğru yol alacak ve bunun üzerine bir kapatma yapıp yapmayacağını tabii ki bekleyeceğiz. Eğer yaparsa da hızlı bir şekilde bizim endeksimizde de geri dönüşler, yani yukarı doğru artışlar devam etme ihtimali var arkadaşlar. Bu da aynı zamanda on bir bin seviyelerine gelmesi ve bunun üzerinde kapatmalar yapmasını önünü aç-, açabilir. Borsada para girişi var arkadaşlar. Bunu daha önce defalarca sizlere söyledim. Evet, paralar giriyor. Ama hisse bazlı maalesef beklenilen yönde bir gelişme kaydedilmemiş durumdadır. Tabii ki bunun içinde gün içerisinde seyirlerine bakıldığı zaman hisselerde doldur boşalt taktikleri yapılıyor arkadaşlar. Bu doldur boşalt taktiği şudur: gün içerisinde biraz trending yapılıyor ve bu trending biraz daha yelpazesi geniş anlamına geliyor. Yani makas biraz daha açılmış durumda. Örnek vermek gerekirse bir hisse senedinin pozitif yönüne gelip işte yüzde beş civarlarına gelip akabinde gün sonunda negatif kapatmalara gerçekleşebiliyor. Bu da tabii ki biraz sıkıntılı bir durum karşımıza getiriyor. Ancak buradaki sıkıntı tamamen ve tamamen e, tabii ki büyük oyuncuların almış olduğu pozisyonlardan kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. İleriki günlerde bu sıkıntıların düzelebileceği kanaati içerisindeyim. Şimdi katılım evimize gelelim arkadaşlar. Borsada durumlarımızda bir sıkıntı yok. Katılım evle alakalı olarak tabii ki işler açıcı, sıkıntılı bir durum var arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar biraz araştırma yaptım fakat dişe dokunur bir sonuca varamadım. Özellikle K A P haberlerine baktım. Katılım evin kendi durumlarına baktım. Bir sıkıntı bildirimi yok arkadaşlar. Ama hissemize normalde üst segment noktalarımıza, yani hemen şuraya biraz daha geçeyim. Üst segment noktalarımız yüz doksan dört seviyelerinden itibaren maalesef büyük bir çöküş meydana Gelmiş ve geliyor arkadaşlar. Yani e, bakıldığı zaman taban taban giden bir durum söz konusu. Peki neden böyle bir şey oluyor? Bakın bu şu tarafta her şey günlük gülistanlık. Gayet işler yolunda bir seyrini gösteriyor. Yani burada bir tavan tavan gidip e, pozitif yönlü e, yapıp geriye çekilme durumu söz konusu değil. Her şey normal bir şekilde e, hisse senedimize e, devam etmiş. Ancak ne olduğu ise şu tepe noktalarımıza bir sıkıntı arz etmiş ve bu tepe noktasından sonra ilk etapta yüzde dört nokta yetmiş sekiz, beş nokta altmış iki, dört nokta altmış iki, akabinde taban, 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 taban gidiyor. Maalesef gidiyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir dişe dokunur bir sorun göremedim. Yani bir bildirim göremedim. Bir sorun var mı? Evet, bir sorun var mutlaka. Bu sorun olmasa zaten hisse senedinin bu şekilde aşağı doğru frene patlamış bir kamyon gibi gitmesi doğru değil. Yani bir sıkıntıların devam ettiği anlamına göre bir şeyler olmuş ya da oluyor arkadaşlar. Yani şirket içinde bir sorunlar var ama bu maalesef bir kap haberiyle bildirimi gerçekleşmemiş. S P K tarafından da herhangi bir şekilde bir cezaydı vesaireydi, bir blokajdı görünmüyor. Yani bir yasaklar yok henüz. Neden yok onu da tabii ki bir bilgimiz yok açıkçası. Aslında olması gerekiyor. Bir frenleme sisteminin olması gerekiyor. Benim kanaatimce dediğim gibi şirket içerisinde bir sıkıntı var. Ama bu şirket içerisindeki sıkıntının ileriki günlerde bir bilgisinin geleceğini tahmin ediyorum, gelmesi gerekiyor. Aksi halde bunun inişini nereden frenleyecek? Yani şundan bahsediyorum. Bakın hisse senedimizin tepe noktası yüz doksan dörtte itibaren ikinci bir tepe yüz elli beş, üçüncü bir tepe yüz otuz bir. Bakın buraları hiç soluksuz bir şekilde kırmış. Aşağı geldik dostlar. Aşağıya baktığımız zaman hisse senedimizin yüz beş seviyesi, bakın yüz beş seviyesi soluksuz kırmış. Şimdi ise şurada bir, e, bir tane daha söyleyebiliriz. O da seksen iki buçuk, seksen ikiler diyelim. E, buraya da gelmiş artık. Bir soluk kalmış artık burayla kır yani. Bu kadar gelmişsin, inmişsin aşağıya. Yani buraya kadar gelmişsin. E buraya da kır bari. Yani içine dert olmasın değil mi? Yapmadım diyemezsin. Baktığın zaman hisse senedi gerçekten de büyük zararlar vermiş, veriyor. Nerede frenleyecek, nerede duracak? İnsanlar belki sıraya girdi satmak için, satamıyor belki. Yani böyle bir durumlarda, tabanlarda biliyorsunuz ki bir sıra var ve bu sıraların sana gelmesini beklemek zorunda kalıyorsun. Ee, ama e, insanlar niye satsın ki? Yani bir de şöyle bir şey var. Bu insanlar bu kağıda bir yatırım yapmak amaçlı bu kağıda giriyor ve bir şeyler kazanmak için yapıyor. Portföyüne bunu almış. Ama sen bu kağıdın normalde aşağı noktalardan otuz üçlü seviyelerden itibaren iki yüze kadar çıkartıyorsun. Madem çok güzel bir şekilde bir şeyler yapmışsın. Evet, işler yoluna gidiyor ama buradan sonra ne oldu? Yani bu şirket mi battı, batıyor mu, ne yapıyor? Ve bir kap haberi vardı arkadaşlar. İşte en son e, yani iki Mayıs'ta bir şube sayısını arttırıyoruz. Ondan sonra ne olduysa olmuş. Yani burada bir şube sayısı arttırıp ondan sonra ne yaptın, ne ettin, şirket içinde bir sıkıntı olduğu aslında aşikar olduğunu tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi ileriki günlerde bakacağız. Bir kap haberi gelirse de e, en azından hissemizin aşağı tarafta soluklanması, bir stoplanmasını bekleyeceğiz. Şimdi değerli dostlar, dediğim gibi seksen iki buçuk desteğimiz kaldı. Burada kırarsa ne olur? Aşağıda arkadaşlar altmış sekiz görünüyor. Yani e, birinci şu anda destek, ikinci destek. Buralarda kırarda, kırarsa da e, varsın o zaman aşağı doğru insin yani. Gelsin halka arz fiyatına kadar gelsin yani. Bu şu fiyatlara kadar gelsin. Madem geliyorsun yani böyle bir e, şirket arz oluyor ve çok güzel kazançlar elde ettiriyorsun. Şirketi büyütüyorsun. Evet, e, şube sayını arttırıyorsun. Ama niye bu düşüş var veya bir niye bilgi verilmiyor? Yani yatırımcıya bunun bilgisinin verilmesi gerekiyor ki insanlar buna göre bir pozisyon alsın. Aşağı tarafa baktığım zaman da hacim tarafında işler çok kötü arkadaşlar. Bakın sürekli satış, sürekli satış gelmiş. Yani satışlara bakar mısınız? Yani felaket bir satışlar e, silsilesi beraberine getirmiş. Yani e, ve devam devam ediyor. İndikatör tarafımıza geçecek olursak bakın arkadaşlar, indikatör tarafımıza bakar mısınız? R S I soluksuz bir şekilde, bakın soluksuz bir şekilde, non-stop bir şekilde negatifi boylamış ve daha da iniyor. Yani bu kadar inişi daha önce birkaç şirkette daha görmüştüm arkadaşlar. Sizler de mutlaka anlamışsınızdır hangi şirketler olduğunu. Ama bakın M A C D tarafımız felaket. Yani herkes çıkıyor. Şirketten kaçıyorlar resmen. Yani gemi batıyor misali, herkes kaçıyor, kendini sulara atmış durumda. Şimdi bir de bunu dört saatliğe bakalım. dört saatlikte en azından bakalım bir şey var mı? Maalesef dört saatlikte de işler vahim durumda arkadaşlar. Yani tepe noktamızdan itibaren on nokta altıdan itibaren R S I'mizi negatif eksi yirmiye kadar çekmiş durumda. M A C D tarafımızda tepe noktaları var. Evet, inişimizden sonra yavaş yavaş artık e, satışlara izin vermediği için belki, yani bir insanlar sıraya giriyor, satışlara izin vermediği için e, bir yerlerde tabii ki bu noktalarda böyle mumlar görünüyor e, ve devam edecek gibi de duruyor. iki saatliğe geldim dostlar. iki saatlikte evet R S I'mizin bir kırması gerçekleşebilir. Bu kırması gerçekleşirse iki saatlik için konuşuyorum. Önümüzde, yani bu hafta içerisinde artık buradan bir gerçekleşirse bu bir yavaş yavaş dört saatlik ve günlerde yansır. Aynı zamanda da yavaş yavaş hissemizin normal itibariyle bir sırtını dayaması öngörülebilir. Bunu günlükte göstermek istiyorum arkadaşlar. Günlüğe bir geldiğim zaman hissemizin şu noktadan itibaren bir sırtını dayamasını öngörebiliriz açıkçası. Şu anda tahmin üzerine konuşuyorum. Bunu gerçekleşebilmesi için mutlaka ama mutlaka M A C D tarafımızın günlük bağlamında dostlar e, tekrardan e, mumlarının pozitif yöne doğru kayması, R S I'mızın ise bir e, yavaş yavaş sırtını e, dayaması gerekiyor e, aşağı doğru. Aksi halde bu inişlerimizin nerede stop yapacağı e, sadece aşikar olarak konuşuyorum. Sadece tahmin olarak konuşuyorum. Gerçekten de kötü bir durum var. En azından bir bilgi olsa da insanlara bir bilgi atılsa, yani diğer ekranında ara ara yine bakın, bakıyorum diğer ekranında acaba bir, bir bilgi var mı gibisinden, herhangi bir bilgi henüz gelmemiş. Bakın saat yediyi on geçiyor bugün itibariyle herhangi bir bilgi söz konusu değil. Belki ilerleyen zamanlarda saatlerde bir bilgi gelirse en azından e, hisse senedimizi yukarı doğru atabilirler. Aynı Beşiktaş hisse senedi gibi olur mu olmaz mı onu bilemiyorum arkadaşlar. Ya da Gübretaş gibi mi olur? Ya da e, diğer birkaç hisse daha vardı, onlar gibi mi olur? Arkadaşlar sizlere katılım evim hisse senedinin e, teknik analizine öncelikle e, yüz endeksimize baktık. Akabinde teknik analize geçiş yaptık. Katılım evin e, umarım güzel bir haberler gelir ve hissemiz tekrardan yükselişe geçer. Zararları telafi etmek için pozisyonlar gerçekleşir. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.